Deprem oluyor.
Oğlum göbeğini kapatın.
Deprem oluyor.
Çok fena sallandı.
Anam nasıl deprem oldu?
Başından tepelere kadar. Kaça verdin? Abi deprem.
İşte bir anda sallandı. Sallandığında zaten bizim hediyelik eşya sattığımızdan dolayı vitrinler, camlar komple kırıldı. Vitrindeki hediyelik eşyalar kırıldı bir anda. Ya saniyelik bir şey zaten. Yok yok, fazla öyle gözle görecek bir hasar yok. 2000-3000 lira o da bir şey değil. Yani sonuçta Allah'tan gelen bir şey bu.
Korku.
Yani korku illaki olur yani can taşıyor sonuçta yani biz. 99 depreminde burada yaşadık biz, onun için az çok biliyoruz yani depremi. Raflarda ürün var.
Bayağı bir sallanmıştır.
Var sallandığını çünkü hediyelik eşya gördüğünüz. Ondan dolayı kırılır. Kırılır normal yani. <clears throat> Kırılmaması da şey değil yani öyle.
Yani çok büyük bir panik yaşadık. Bir anda fena sallandı. Allah'tan malımıza herhangi bir zarar yok. Ama hemen panik yaşadık. Çocuğumuza, çoluğumuza koştuk hemen. Şu an için bir sıkıntımız yok çok şükür. Herkes tabii döküldü. Şu an trafikte o kadar çok araba var ki zaten adım atmaya arabalardan yer yok. İnsanların hepsi bir anda okullara, çocuklarına koştular. Panik halinde. Kimse ne olduğunu anlayamadı bir anda. Allah'tan ama bir şey olmadan atlattık.
Ya direkt bir telaş oldu zaten. Herkes dışarı çıktı. Hiç beklemiyorduk. Hani bir anda kapıdaydık burada. Herkes koşturmaya başladı. Ya en büyük sorun kimsenin ne yapacağını bilmemesi. Hani nereye kaçacağını da kimse bilmiyor. Aşağı gitse deniz, yukarı çıksa ev her yer. Şu köşe bina zaten hani deprem dayanıklık testinden geçemedi. Sözde yıkılacak bir ay içerisinde ama bekliyoruz, hani herkes çok korktu.